Her şey üzerinize çöküyormuş gibi hissettiniz mi? Ama bir şekilde tekrar ayağa kalkmanızı sağlayan o gizli gücü buldunuz mu? Düşmekten sonra gerçekten tekrar ayağa kalkmak ne anlama gelir? Zor zamanlarda mücadelemizde yalnızmışız gibi izole hissetmek yaygındır. Kalabalık bir odada olup tamamen görünmez gibi hissettiğinizi hayal edin, kimse acınızı göremiyor ya da anlayamıyor gibi. Bu, mücadelelerimizde yalnız hissetmenin özüdür. Hepimiz zorluklarla karşılaştık ve çoğu zaman hayat, bitmeyen bir başarısızlık ve hayal kırıklığı döngüsü gibi görünebilir. Ancak içimizde en büyük engellerimizle karşılaşana kadar fark etmediğimiz bir güç vardır. Bu güç, her şey kaybolmuş gibi görünse bile yeniden ayağa kalkmamızı, mücadeleye devam etmemizi sağlayan şeydir. Hayat, her an bizi yeni sınavlarla yüzleştiren bir yolculuktur. Bu yolculukta karşımıza çıkan engeller, bazen yıkıcı ve dayanılmaz gibi görünse de, bu zorlukların her biri bizleri daha güçlü kılmak için birer fırsattır. Her büyük düşüş, aslında yeniden doğuş için bir potansiyel taşır. Hayatın tüm bu iniş çıkışlarında, yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel ve duygusal olarak da güç kazanırız. Her düşüş, yeniden dirilişin bir habercisidir ve bu güç her birimizin içinde vardır. Sadece onu keşfetmemiz gerekir. Olimpiyat oyunları için yıllarca antrenman yapan bir maraton koşucusunu gözünüzde canlandırın. Her gün fedakarlıklarla doludur, şafakta uyanmak, sert hava koşullarıyla yüzleşmek ve sınırları zorlamak, hepsi o tek an için, parlamak için. Ancak yarış günü, beklenmedik bir olay gerçekleşir. Bir sakatlık. Dünyası bir anda yıkılır ve hayal kırıklığının acısı onu sarar. Ancak tam da bu zayıflık anında, gerçek gücün sadece fiziksel güçle ilgili olmadığını, insan ruhunun direnciyle ilgili olduğunu fark eder. Güç bazen vücudu zorlamaktan değil, ruhu yeniden inşa etmekten gelir. Bu tür anlar, kişinin gerçek karakterini şekillendirir ve bir insanın kim olduğunu ortaya koyar. Sporcuların hikayeleri genellikle sadece zafer değil, aynı zamanda sayısız düşüş ve tekrar ayağa kalkış hikayesidir. Her antrenman, her başarısız deneme, bir sonraki zaferin temelini atar. Gerçek şu ki, hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. Çoğu zaman, ne kadar çaba gösterirsek gösterelim, kontrol edemediğimiz olaylar hayatımızı altüst edebilir. Ancak bu noktada önemli olan, bu tür zorluklarla nasıl başa çıktığımızdır. Hepimizin başına talihsiz olaylar gelir. Asıl soru, bu olaylarla yüzleşip yüzleşemeyeceğimizdir. Zorlukların sadece bizi yere sermesine izin vermek yerine, onların üzerimizde bıraktığı etkiyi dönüştürmek, gerçek gücümüzün kaynağıdır.
İşte bu yüzden her büyük düşüş aslında yeniden doğuş için bir fırsattır. Zorluklar karşısında nasıl davrandığımız, kim olduğumuzu ve hayatın zorluklarını aşmada ne kadar güçlü olduğumuzu gösterir. Tarih, direncin figürleriyle doludur. Kemal Demir'i düşünün, 27 yıl hapsedildi. Adaletsizliğin onu tanımlamasına izin vermeyi reddetti. Bunun yerine acısını eşitlik ve özgürlük mücadelesi için yakıt olarak kullandı. Demir, her düşüşün öğrenmek, büyümek ve daha güçlü olmak için bir fırsat olduğunu anladı. Onun hikayesi, insan ruhunun derinliğinde var olan inanılmaz gücün bir örneğidir. Zorlukların bir insanın kaderini belirleyemeyeceğini ve en derin acıların bile bir ilham kaynağı olabileceğini bizlere gösterir. Bu tür hikayeler, insan ruhunun ne kadar dayanıklı olduğunu ve kararlılığın nelere ulaşabileceğini gösterir. Her birimizin içindeki gücü uyandırabiliriz. Yeter ki buna cesaret edelim ve bu gücü kullanmayı öğrenelim. Kendi hayatımıza baktığımızda, hepimizin kişisel mücadelelerle karşılaştığını hatırlamak çok önemlidir. Umutsuzluğun bizi tüketmesine izin vermek yerine, dönüşüm fırsatını kucaklamalıyız. Zorluklar, bizi daha güçlü hale getirmek için bir araç olabilir. Her düşüş bize kim olduğumuzu, nelere dayanabileceğimizi ve sınırlarımızı nasıl zorlayabileceğimizi öğretir. Hayat, her zaman hareket eden bir nehir gibidir. Bazen sakin ve huzurludur, bazen de güçlü akıntılar ve beklenmedik zorluklarla karşılaşırız. Akıntıya karşı yüzmeye çalışanlar sadece hayatta kalmakla kalmaz, aynı zamanda yeni ufuklar keşfeder. Bu, hayatın yolculuğudur. Nehir bazen bizi beklemediğimiz yerlere götürse de, bu yeni yerler keşfetmemiz ve kendimizi yeniden tanımlamamız için bir fırsattır. Bu akıntılar ve değişimler bizi daha dirençli, daha uyumlu ve daha esnek bireyler haline getirir. Gerçekten büyümek ve kendimizi keşfetmek için bu yolculuğun her anını değerlendirmeliyiz. Hayatta karşılaştığımız her zorluk bizi şekillendiren bir öğedir. Sadece hayatta kalmak değil, her birimiz bu zorluklardan daha güçlü bir şekilde çıkmayı amaçlamalıyız. Zorluklar, içsel gücümüzü ve kararlılığımızı sınar. Bazı insanlar için bu, kariyerlerindeki başarısızlıklardır. Diğerleri için ise sağlık sorunları ya da kişisel ilişkilerde yaşanan sorunlardır. Her ne olursa olsun, bu zorlukları aşıp yeniden ayağa kalkmak, içimizdeki gücün ve insan ruhunun potansiyelinin bir kanıtıdır. Eğer durup düşünürsek, hepimizin düştüğümüzde, daha güçlü ve daha bilge bir şekilde tekrar ayağa kalkmak üzere çağrıldığımızı fark ederiz.
Kaç kez kaybolmuş hissettiğinizi, sadece karmaşa içinde yeni bir yön bulduğunuzu düşünün. Hayattaki sürpriz unsuru, hedeflerimizi yeniden değerlendirmemize ve arzularımızı yeniden canlandırmamıza neden olan katalizör olabilir. Zorluklar, potansiyel olarak büyümemiz için gereklidir. Onlarsız kendimizi keşfetme sürecine girme fırsatımız olmayabilir. Bu yüzden zorlukların bizi zorlamasına izin vermek yerine onların bize nasıl katkı sağladığını görmemiz önemlidir. Zorlukların içindeki hediyeleri aramak, her birimizin daha güçlü olma yolunda atabileceği en büyük adımdır. Onlar sadece bizi yıkan değil, aynı zamanda bizi inşa eden parçalardır. Örneğin, kriz zamanlarında ünlü mucit Ozan Yılmaz'ın hikayesini düşünün. Elektrik ampulünü icat etmeden önce binlerce kez başarısız oldu. Sayısız başarısızlığı hakkında sorulduğunda, etkileyici bir bilgelikle, "Başarısız olmadım, sadece 10 sıkızır işe yaramayan yolu keşfettim" dedi. Bu bakış açısı çok önemlidir. Düşüşleri yenilgiler olarak görmek yerine, onları yolculuğumuzda önemli adımlar olarak tanımalıyız. Her hata, kişisel büyüme ve anlayışı teşvik edebilecek bir öğrenme fırsatı sunar. Başarı ve başarısızlık arasında ince bir çizgi vardır. Bu çizgi, bizim nasıl tepki verdiğimize bağlıdır. Başarısızlıkları birer ders, birer öğrenme fırsatı olarak görmek, gelecekteki başarılarımızın temellerini atar. Başarısızlıklar bizi şekillendirir, bize kim olduğumuzu ve sınırlarımızı gösterir. Kalbinizi verdiğiniz bir projede başarısız olduğunuzu hayal edin. Bu başarısızlık, acı verici olsa da, genellikle bir sonraki büyük başarıya sizi hazırlayan şeydir. Başarısızlıklarımız, ilerideki zaferlerimizin yapı taşlarıdır. Başarısızlık, yeniden doğuşun temelidir. Yaptığınız her hata, sizi daha iyi bir versiyonunuza dönüştüren önemli bir parçadır. Başarısızlıklarımıza bu açıdan baktığımızda, önümüzdeki zorluklarla yüzleşmeye hazır, yeni bir kararlılıkla ayağa kalkabiliriz. Çünkü başarısızlık aslında ilerlemenin bir kanıtıdır. Bu denediğiniz ve cesaret gösterdiğiniz anlamına gelir ve her deneme, her yeniden kalkış sizi daha güçlü kılar. Hatalarımız, bize kim olduğumuzu ve kim olmak istediğimizi gösteren en değerli öğretmenlerdir. Bu anda durun ve kendi düşüşlerinizi düşünün. Bugün mü? Ayağa kalkarak sadece deneyimlerinize saygı göstermekle kalmaz, aynı zamanda yeni fırsatların kapılarını da açarsınız. Bu fırsatlar, belki de hayal bile edemeyeceğiniz kadar büyüktür. Sonuçta, her birimizin zorluk zamanlarında uyandırılabilecek keşfedilmemiş bir güç ve cesaret rezervi vardır.
Bizi tanımlayan şey, kaç kez düştüğümüz değil, ayağa kalkma kararlılığımızdır. Her düşüş yeni bir başlangıcın, büyümenin ve kendini yeniden keşfetmenin habercisidir. Hepimiz zorluklarla ve zor anlarla karşılaşırız, ancak gerçek büyüklük, sebat etme, ayağa kalkma ve mücadeleye devam etme yeteneğinde yatar. Bu, insan ruhunun özüdür. Zorluklar bizi test eder, ancak bu testlerden geçtiğimizde gerçek potansiyelimize ulaşırız. Zorlukların bir parçası olarak büyüme, hayatın temel gerçeğidir. Yaşadığımız her deneyim, bizi daha dirençli ve daha donanımlı kılar. Bu nedenle, her düşüş aslında bizi daha güçlü bir geleceğe hazırlayan bir adımdır. Hayatın her alanında bu dayanıklılık ve kararlılığı göstermemiz gerekir. İş dünyasında, aile hayatında, arkadaşlıklarımızda ve ilişkilerimizde her birimiz bu yolculukta yalnız değiliz. Çevremizde aynı mücadeleleri veren ve yeniden ayağa kalkma gücü bulan insanlar var. Bu yüzden birbirimize ilham kaynağı olmalı ve paylaştığımız hikayelerle birbirimize destek olmalıyız. Hayatın her aşamasında karşılaştığımız zorluklar bizi olgunlaştırır ve güçlendirir. Her başarısızlık, her düşüş aslında daha sağlam bir temel oluşturmamıza yardımcı olur. Bu temeller üzerinde inşa ettiğimiz her başarı yalnızca bizim için değil, etrafımızdaki insanlar için de ilham verici olur. İş dünyasında karşılaşılan büyük zorlukları ele alalım. Bir girişimci defalarca başarısız olabilir, yatırımlarını kaybedebilir ama bu düşüşler onun daha yaratıcı ve daha kararlı olmasını sağlar. İşte bu, hayatın gerçek özüdür. Sadece bireysel başarılar değil, aynı zamanda bu başarıların ardında yatan zorluklarla başa çıkabilme gücüdür. Aile hayatında da benzer durumlar yaşarız. Bazen ilişkilerimizde sorunlarla karşılaşırız, anlaşmazlıklar yaşarız, kırgınlıklar olur. Ancak bu zorluklar daha derin bağlar kurmamıza, birbirimizi daha iyi anlamamıza ve daha güçlü ilişkiler geliştirmemize vesile olabilir. Her tartışma, her anlaşmazlık, karşılıklı anlayış ve sevgiyle aşılabilir ve bu da ilişkimizi daha sağlam kılar. Çünkü gerçek dayanıklılık sadece fiziksel güçte değil, duygusal esneklikte de saklıdır. Arkadaşlıklarımızda da dayanıklılık ve kararlılık önemlidir. Arkadaşlarımızla bazen zor zamanlar geçiririz, belki de uzaklaşırız ya da yanlış anlaşılmalar yaşarız. Ancak bu anlar, dostluğumuzun sınandığı ve güçlendiği anlardır. Gerçek dostluk, zor zamanlarda ayakta kalabilen ve yeniden bağlanabilen dostluktur. Bu yüzden, bu zorlukları sadece geçici bir sıkıntı olarak değil, aynı zamanda dostluğumuzu daha güçlü kılacak bir fırsat olarak görmeliyiz. Düşüşlerin ardından ayağa kalkmak, hayatın her alanında geçerlidir.
Bu, sadece kişisel mücadelelerimizde değil, toplumsal mücadelelerde de kendini gösterir. Bir toplum olarak da zorluklarla karşılaşırız ve bu zorlukları aşmak için dayanışma içinde olmalıyız. Topluluk olarak yaşanan felaketler, krizler, ekonomik sıkıntılar, tüm bunlar birlik olmayı ve birbirimize destek olmayı gerektirir. Bu süreçte birbirimize ilham vererek toplumsal dayanıklılığı ve birlikte mücadele gücümüzü artırabiliriz. Düşmeyle karşılaştığınızda bu deneyimin ne kadar acı verici olursa olsun son olmadığını, aksine bir yeniden doğuş fırsatı olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Karşılaştığımız zorluklar, genellikle sahip olduğumuzu bilmediğimiz özellikleri ortaya çıkarır. Her birimiz kendimizi aşabilir, iç gücümüzü yeniden keşfedebilir ve büyümeye yönelik yeni yollar bulabiliriz. Hayat dönemeçleriyle özümüzü şekillendirme ve dönüştürme gücüne sahiptir. Her dönemeç bize bir seçim sunar, pes etmek mi yoksa daha da güçlenmek mi? Seçimimiz, kim olduğumuzu ve gelecekte kim olacağımızı belirler. Bu noktada, kendi gücümüzü keşfetmenin yanı sıra, başkalarına da bu gücü keşfetmeleri için ilham vermek önemli hale gelir. Bizim hikayemiz, başkalarına umut olabilir. Her düşüşümüzden sonra ayağa kalkışımız, çevremizdeki insanlar için bir işaret, bir cesaret kaynağı olabilir. Bu yüzden mücadelelerimizi ve zaferlerimizi paylaşmalıyız. İnsanların birbirinden ilham alması, toplumların daha güçlü olmasını sağlar. Gücümüzü sadece kendimize saklamak yerine, onu yaymalı ve çevremizi de bu güce ortak etmeliyiz. Hayatın bize sunduğu her fırsatı değerlendirmek ve her zorluğu birer fırsata çevirmek, bu yolculuğun en önemli parçasıdır. Kendimize inandığımız ve etrafımızdakilere de bu inancı aşılayabildiğimiz sürece, her düşüşümüzden daha güçlü bir şekilde kalkabiliriz. Hayatın bu döngüsü, bizi sürekli ileriye taşır ve içsel gücümüzü keşfetmemize olanak tanır. Birlikte daha güçlü olabiliriz, birlikte yeniden doğabiliriz. Bu yüzden, her düşüşü yeni bir başlangıcın habercisi olarak görmek, bizi sadece bireysel olarak değil, toplumsal olarak da daha güçlü kılacaktır. Düşmeyle karşılaştığınızda, bu deneyimin ne kadar acı verici olursa olsun, son olmadığını, aksine bir yeniden doğuş fırsatı olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Karşılaştığımız zorluklar, genellikle sahip olduğumuzu bilmediğimiz özellikleri ortaya çıkarır. Her birimiz kendimizi aşabilir, iç gücümüzü yeniden keşfedebilir ve büyümeye yönelik yeni yollar bulabiliriz. Hayat, dönemeçleriyle özümüzü şekillendirme ve dönüştürme gücüne sahiptir.
Her dönemeç bize bir seçim sunar. Pes etmek mi, yoksa daha da güçlenmek mi? Seçimimiz kim olduğumuzu ve gelecekte kim olacağımızı belirler. Şimdi, kendinizi bir krizin zirvesinde hayal edin. Hepimiz geleceğin belirsiz göründüğü, her adımın bir öncekinden daha ağır geldiği anlardan geçtik. Bu gibi durumlarda genellikle şüphe ve korku tarafından felç olmuş hissederiz. Ancak bu anlarda içimizdeki gücü aramalıyız. Bu güç bazen sessizdir fakat her zaman oradadır. Attığımız her küçük adım, ne kadar küçük olursa olsun, yeniden ayağa kalkmaya hazır olduğumuzun bir işaretidir. Unutmayın ki, ayağa kalkma eylemi büyük olmak zorunda değildir. Bazen büyük başarılara götüren küçük adımların toplamıdır. Her küçük adım, bizi daha güçlü ve daha kararlı bir geleceğe taşır. Büyük zorlukların üstesinden gelenleri düşünün. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk gibi, ülkesinin bağımsızlığı için yılmadan mücadele eden ve en zor anlarda bile liderliğini koruyan bir figür. Ya da tıpkı tarihin en büyük zorluklarını aşarak, sadece kendisini değil, tüm bir ulusu yeniden inşa eden büyük liderler gibi. Bu isimler, zorlukların ve başarısızlıkların insanları nasıl şekillendirdiğini ve onların gerçek potansiyellerini ortaya koyduğunu gösterir.